Bugünkü sohbetimizin konusu İMANIN NİFAKTAN BERAATI, kurtuluşu nasıl olur? Yani bir insan tam mümin olmak için nifaktan beraat etmesi lazım gelir. Yani kendisinde nifak bulunmaması lazım gelir. Onun için kişi çok gayret edip nifakın içine düşmeyecek. İmanın iki dengesi, bir, Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. İki, Allah'ın azabından emin olunmaz. Mümin bu iki denge arasında duracak. Hem Allah'ın azabından korkacak her an, hem de Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyecek. Ne kadar günahı çok olursa olsun Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Ne kadar doğru dürüst bir Müslüman olsa da Allah'ın mekrinden, azabından emin olunmaz. Bu iki dengeyi temin etmek için hem imanın gerekli şubelerini yerine getirmeye çalışacak, hem de yasak edilen şeylerden kaçmaya devam edecek. Yasak edilen başta şirk. Allahu Teala İnna Allah la yaghfiru en yuşreke bihi ve yaghfiru ma dune zalik. Şirkten başka bütün günahları affederim diyor. Eğer bir insan Allah tarafından gazap edilirse o şirkin içine düşer. Allah'ın muhafazına. Allah'ın gazabı bir kişinin şirke düşmesidir. Allah'ın gazabı bir kişinin nifaka düşmesi, münafık olmasıdır. Çünkü şirke düşerse de Allahu Teala bunun bütün günahları affettiğim halde şirkin günahını affetmem diyor. İnna Allaha la yaghfiru en yuşreke bihi. Şirkten başka madem ne kadar günah varsa hepsini affederim, lakin şirki affetmem diyor. Sonra Allah'ın azabı cehennemdir. Cehennemin de en şiddetli yeri münafıklarındır. Yani Allahu Teala bir adamı azap edecekse ya onu müşrik yapar veyahut onu münafık yapar. Biz o zaman kendimizi hem şirkten koruyacağız hem de nifaka düşmeden koruyacağız. Yani kişi imanını muhafaza için hem şirkten beraat edecek hem de nifaktan beraat edecek. Beraat etmek için de bir insan şirkten korkmazsa şirkin içine düşer. Bir insan nifaktan korkmazsa nifakın içine düşer. Ama bir insan nifaka düşeceğim diye korkar da münafık olacak şeyleri yapmazsa ancak kurtulabilir. Bir insan ben şirk koşarsam Allah affetmez diye şirk olan şeylere yaklaşmazsa ancak kurtulabilir. Demek kurtuluş Allah'ın azabından korkmaya bağlı. Allah'ın azabından korkan adam da her gün Allah'a sığınır. Ya Rabbi şirkten, küfürden, yani şirke düşmekten, küfre düşmekten, nifaka düşmekten sana sığınırım diye her an Allah'a yalvarır durur. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin zamanındaki sahabeler içerisinde münafıklar vardı. Uhud Muharebesi'ne bin kişiye yakın kişi Uhud Muharebesi'ne çıkacaklardı. Fakat iki yüze yakın kişi veya daha fazla kişi Uhud Harbi'ne iştirak etmeyip bir bahaneyle geri döndüler. Allahu Teala onların nifakını ortaya çıkardı. Peygamber Efendimiz'e haber verdi. Sahabe-i kiram nifaka düşmekten çok korkarlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de selleme de münafıklar bildirildiği için ve la tusalli ala ahadim minhum ebeden, ebedi olarak bunların cenaze namazını kılma emri geldiğinden münafıkları da Peygamber Efendimiz bildiğinden münafıkların namazını kılmazdı. Sahabeler korkarlardı, acaba biz de nifaka düş düşecek bir hareketi yaptık mı diye. Haşa ve kella, sahabenin imanında bir tereddüt yok. Hepsi imanda beraat etmişlerdir. Ama hiçbir zaman için Allah'ın azabından emin olunmaz. Allah'ın mekrinden emin olunmaz. Çünkü Cenab-ı Allah kalplere bakıp duruyor. İnsanoğlunun kalbi, bütün kalpler yani Allah'ın iki, iki kudret parmağının arasındadır. Eğer kişi Şirke meylederse şirke düşer. Eğer nifaka meylederse nifaka düşer. Ama ilkin niyetinin bozulması, yani doğru dürüst bir Müslümana ait niyetin bozularak kötü bir insan gibi bir niyete sahip olduğu zaman da Cenab-ı Allah onu icabında imandan yaptığı suçtan dolayı imandan kaydırır ayağını. فَلَمَّا اَزَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ بِهِمْ. Onlar haktan kaydılar, Allah da onların kalplerini haktan, haktan kaydırdı diyor. Şimdi bizim görevimiz nifaktan korkmaktır. Nifaktan, yani münafıklıktan Allah'a sığınmaktır. Ya Rabbi bizi münafıklardan, beni münafıklardan etme diye Allah'a beş vakit namazının arkasında Eûzü bike mineşşirki ve minel küfri ve minen nifâki ve min ahlâkı zemime. Ya Rabbi beni şirkin, küfrün, nifakın, ahlak-ı zemimenin içine düşürme ya Rabbi diye korkusunu belirtecektir. En fazla korkacağı kişinin münafık olmaktan korkacaktır. Allah kimseyi münafık etmesin. Çünkü münafıkların gideceği yer cehennemin en derin yeridir. Onun için hiçbir kimsenin biz münafık olmasını, ne kendimizin münafık olmasını isteriz, ne de bir başkasının. Allah kimseyi münafıklık derecesine düşürmesin Allah'ın muhafazına. Ama bazı şeyler vardır. Bizleri korkutan hadisi şerifler vardır. Şimdi o, o hadisi şerifleri okuyacağım. İmanın nifaktan ve şirki hafiden beraetle olan alakasına gelince Peygamber Efendimiz şöyle buyurdular. Erbaun men kunne fihi fevve münafikun halisun ve in sâme ve in salle ve zagame ennehu ve za'ame ennehu müminun men İzâ haddese kezebe ve izâ vâde ahlefe ve izâ tümine khâne ve izâ khâsama fecera ve fî bazı rivayat ve izâ âhede gadera. Şimdi dört haslet sahibi, yani dört huy haslet sahibi namaz kılsa, oruç tutsa ve kendini de mümin zannetse bile halis münafıktır. Dört haslet. Şimdi sayacağız onları. Tekrar ediyorum. Hadis-i şerifin manası böyle. Dört haslet sahibi Namaz kılsa, oruç tutsa ve kendisini de mümin zannetse bile halis münafıktır. Kim bunlar? Yalan konuşan, bir. Sözünde durmayan, iki. Emanete ihanet eden, üç. Ve husumette ileri giden, yani davalaşmada hakkından fazlasını almaya çalışan. Diğer bir rivayette de muahadesinde kadirlik yapan kimsedir. Bir insan konuştuğu zaman yalan söylerse hemen münafıklığa kaymış olur. Bir Müslüman vaadinden dönerse yine münafıklığa kaymış olur. Bir Müslüman emanete ihanet ederse yine münafıklığa kaymış olur. Bir Müslüman muhasebe ederken daha fazla ileri gitmeye çalışırsa yine münafık olur. Onun için azami derecede yalan söylememeye gayret edecek. Vaadinden dönmemeye, verdiği sözü yerine getirmeye, emanete ihanet etmemeye ve mücadeleye giriştiği zaman ileri gitmemeye çok gayret edecektir. Çünkü bunlar kişiyi nifaka düşürür. Allah'ı muhafazna. Said-i Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte el kulubu erbatun kalbun ecradu ve fihi siracun yezheru fezalike kalbül mümin. Bir kalp vardır ki kalpler dörde bölünür. Birincisi zulmetten temizlenip içinde nur ışığı parlayan kalptir. İşte bu müminin kalbidir. İkinci kalp de meyyal olan kalptir. Yani sağa sola kayar. Yani imanı da var, nifakı da var. İman tarafı şuna benzer. Bakla, bildiğimiz bakla, böğürülce bildiğim bakla. İmanı bakla gibidir. Onu tatlı su büyütür. Nifakı da kan irin kendisini büyüten bir yara gibidir. Yani bir insan imanını beslemek için devamlı imanın iktizası olan şeyleri yapacak, ameli salihe işlemeye devam edecek. Baklanın, sebzenin büyüdüğü gibi, tatlı suyla büyüdüğü gibi imanı büyüyecek. Öyle yapmaz da Nifak tarafı galip gelirse o zaman onun nifakı kan, irin, bir cerahat gibi büyür gider. Allah muhafazına başına iş çıkar. Hangi taraf galip gelirse o kalp onun hükmüne alır. Yani demek ki bir insanoğlunun kalbi hem iman tarafına hem de nifak tarafına meylediyor. İman tarafında galip gelir durursa mümin oluyor. Ama nifak tarafı galip gelirse bu seferki münafık oluyor. Allah muhafazına. Başka bir hadis-i şerifte ekseru münafiki hazil ümmeti kurrâve. Bu ümmetin en çok münafıkları okuyuculardır, hafızlardır, hocalardır. Yani okurlar, anlatırlar fakat okudukları, anladıkları şey kendi boğazlarından aşağı inmez. Söyledikleri şeyi yapmayan ta kendileridir. İşte şirk-i hafiyi iyi anlamak gerekiyor. Şirk de öyle bir şeydir ki yalçın kaya üzerinde yürüyen karıncanın ayak patırtısı gibi gizlidir. Gizli şirke kimin düştüğünü kolay kolay herkes bilemez. Şimdi nifaktan korunmaya dair bazı hadisi şerifleri anlatacağız. Peygamberimizin zamanında kâne raculu yetekellemu bil kelimeti alâ ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem yasiru biha münafikan ila en yemute ve inni le esma'uha min ahadikum fil yevmi aşara merra. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Huzeyfe Peygamber Efendimizin münafıkların listesini, isimlerini bildirdiği delikanlıdır. O anlatıyor, diyor ki Peygamberimizin zamanında söyleyenin ölünceye kadar münafık sayıldığı sözü şimdi günde on kere bir kişiden duymaktayım. Yani Peygamberimizin zamanında bir söz vardı, onu bir kere söyleyeni ölünceye kadar münafık kabul ederlerdi. Ama şimdi Peygamber öldükten sonra öyle insanları görüyorum ki şimdi o bir sözü on kere bir kişiden duymaktayım. Yani o bir, bir sözü bir günde on kere bir kişiden duymaktayım diyor. Şimdi nifaktan kurtulmanın tek çaresi, bazı alimler kendisi nifaktan, münafıklıktan uzak zannedenler nifaka en yakın olanlardır. Yani bir kimse kendisinde ben de münafıklık, münafıklık yoktur, nifak yoktur diye zannediyorsa, böyle kendisini münafık zannetmeyen, yani münafık olduğunu kabul etmeyen, münafıktan uzak olduğunu söyleyip, söyleyerek iddiada bulunan kimse nifaka en yakın kimsedir. Ondan daha münafıklığa yakın yoktur. Huzeyfe radıyallahu anh, bugün Peygamberimizin zamanından daha çok münafık var diyor. O zaman Peygamberimizin zamanındaki münafıklar münafıklarını gizliyorlardı. Şimdi ise Peygamber öldükten sonra sallallahu aleyhi ve sellem artık münafıklar nifaklarını açıklıyorlar demiştir. Bu hadis Buhari'de yazılıdır. Yani imanın doğruluk ve yalnız ekser kelimesini yerine şer kelimesini koymuştur. Bu nifak imanın doğruluk ve kemalinin zıttıdır. Bu gizlidir. En uzağı korkusunu en çok saklayan olduğu gibi en yakın olanı da kendisini en uzak zannedendir. Yani münafıktan, münafıklıktan uzak olan münafıklıktan çok korkan kimsedir. Ama münafıklığa yakın olanlar da kendisini münafık zannetmeyenlerdir. İstediği kadar abdest alsın, istediği kadar namaz kılsın, istediği kadar kendini Müslüman zannetsin. Eğer deminki söylediğimiz gibi bir adamda yalan konuşma varsa, sözünde durmamak varsa, emanete ihanet varsa da husumette de ileri gidiyorsa münafığın ta kendisidir. Hasan-ı Basri radıyallahu anh, vakti gelince bana söyle. Şimdi münafık kalmadı diyorlar Hasan-ı Basri Hazretleri. Hasan-ı Basri Hazretleri biliyorsunuz Peygamber Efendimizin zamanında dünyaya geldi fakat daha birkaç günlük çocuktu. Annesi getirdi. Peygamberimizin hanımlarından bir tanesine şunu Resulullah'tan bir dua iste dedi. İsmini sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismini Hasan dediler. İnşallah kendisi de ismi gibi güzel olur diye Peygamberimizin duasını alan adamdır. Hasan-ı Basri Hazretleri sahabe değildir. Tabiinin büyüğüdür. O diyor ki eğer mevcut münafıklar helak olsaydı, yani bütün münafıklar, yani şimdi tabiin arasında görünen münafıklar helak olsaydılar, çokluklarından ve ortada kalsaydılar. Yani diyor ki münafıklar ne kadar çok, eğer bütün münafıklar ölse, ondan sonra da o münafıkları kimse ortadan kaldırmasa yollarda gezmekten çekinirdiniz. Hasan-ı Basri başka bir rivayette diyor ki eğer münafıkların kuyruğu olsa adım atacak yeri bulunmazdı. Öylece münafıklar çoğalmıştır diyor. Şimdi münafıklık işaretinden bir tanesi de Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah var. Abdullah İbni Ömer. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bir kişinin Haccacı Zalim aleyhine konuştuğunu duydu. Haccacı Zalim biliyorsunuz, Zübeyir'in oğlu Abdullah'a Abdullah'ı öldürmek için Kabe'nin damına mancınıkla taş atan, dağdan Cebel-i Ebu Kubeys'ten zata taş atan zalimdir. Bu zalim kimsenin hakkında birisi konuşuyordu. Bunu şey duydu. Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu. Haccacı zalime zalim diye konuşunca, e peki şimdi sen Haccacı zalime zalim diyorsun. Tamam. Haccac burada olsa böyle konu açabilir miydin? Yani Haccac'ın zalim olduğunu söyleyebilir miydin dedi adama. O adam dedi ki hayır. Nereye söyleyeceksin? Adamın kellesini alır deyince o zaman işte bunu peygamber zamanında münafık sayardık. Yani bir adamın yüzüne söyleyemediği herhangi bir yani kötü sözü arkasından konuşan adam mutlaka münafık kabul edilirdi. Bir adamın yüzüne söyleyemediği herhangi bir kötü sözü yüzüne söyleyemiyor, arkasından söylüyorsa bu adam münafık kabul edilirdi diyor. Onun için dünyada iki dil sahibi olan, yani adamın kendisine Mehmet Efendi, Ahmet Efendi neyse yağ yakıyor. Fakat o gidince arkasından onun kötülüğü hususunda konuşmadık, laf bırakmıyor. Bunlar işte iki dilli kimselerdir. Kıyamet gününde bunların iki dili olacaktır. Ve münafık olarak haşredileceklerdir. İnsanların en fenası ona ayrı buna ayrı görünen iki yüzlü insanlardır.